Merhaba Duam. Binbirgece Masalları 546. Gece. Mağarada bir sürü ölü vardı. Çürüyen bedenlerden yayılan kötü koku bütün mağarayı doldurmuştu. Yaptıklarım sebebiyle bütün bunları hak ettim diyerek kendimi kınadım. Geceyle gündüz ayırt edemiyordum. Yavaş yavaş gücümü kaybetmiş, yemek bile yiyemez hale gelmiştim. Açlık beni öldürecek gibiydi. Yanımdaki yemeğin ve suyun bitmesinden endişelendiğimden suyumdan içemiyordum. Allah'tan başka güç ve kuvvet sahibi yoktur. Bu şehirde evlenmekle imtihan edilmemin sebebi nedir? Hangi musibetten kurtulmak istesem daha büyüğüne düşüyorum. Bu ne talihsiz bir ölümdür. Keşke daha önce denizde boğulsam ve dağlarda ölseydim. Öyle bir ölüm bu ölümden daha iyi olurdu diyerek kendimi kınamaya devam ettim. Ölülerin kemikleri üzerine uzanıp Allah'tan yardım dileyerek uyumaya çalışıyordum. Bir an önce ölmek istiyor ama ona bile ulaşamıyordum. Bu halde kalmaya devam ettim. Açlıktan ciğerlerim parçalandı. Susuzluk beni perişan etti. Oturdum. Bir parça ekmek yiyip birkaç yudum su içtim. Sonra bir çare aramak üzere kalktım. Mağaranın köşelerinde dolanmaya başladım. Geniş bir mağarada olduğumu anladım. İçi boştu. Fakat üzerinde pek çok ölü, eski zamanlardan itibaren çürümüş kemikler vardı. Mağarada ölülerden uzak bir mekan bulup orada uyumaya başladım. Yiyeceğim azalmış, geride çok az bir şey kalmıştı. Her gün bir miktar ekmek yiyor, birazcık su içiyordum. Ölmezden önce yiyecek ve içeceğimin bitmesinden çok korkuyordum. Bu endişe içinde oturuyor, sürekli ne olacağım hakkında düşünüyordum. Yemeğim ve suyum biterse ne yapacaktım? Bir anda taş yerinden hareketlendi ve içeriye doğru bir ışık süzüldü. Ben bu da neyin nesi diye düşünürken bir topluluk kuyunun başında belirdi ve ölmüş bir adamı yanında canlı bir kadınla birlikte mağaraya indirmeye başladılar. Kadın ağlayıp feryat figan ediyordu. Kadınla birlikte yemek ve su da indirdiler. Ben kadını görüyordum ama o beni göremiyordu.
Halk kuyunun ağzını taşla kapatıp gitti. Hemen yerimden kalkıp yerden bir kemik parçası aldım ve kadının başına vurdum. Kadın baygın bir halde yere düştü. Tekrar tekrar vurup kadını öldürdüm. Ekmeğiyle suyunu aldım. Yanındaki kıymetli madenleri ve mücevherleri de aldım. Yemeği ve suyu kendim için yaptığım mekana taşıdım. Orada uyumaya başladım. Yemeği ve suyu gücümü kaybetmeyeceğim şekilde idareli kullanıyordum. Kendimi toparlamaya başladım. Bir süre daha orada kaldım. Mağaraya canlı olarak indirdikleri kimseleri öldürüyor, yemeğini ve suyunu bulup onunla gücümü muhafaza ediyordum. Bir gün uyurken bir sesle uyandım ve mağaranın bir yanında bir şeylerin kıpırdandığını hissettim. O ne acaba diye düşünerek yanına doğru gittim. Beni fark edince kaçtı. Meğer yabani bir hayvanmış. Mağaranın giriş yerine kadar kendisini takip ettim. Küçük bir yerden ışık belirdi. Işık bazen beliriyor, bazen gizleniyordu. Yaklaştıkça ışık daha da belirginleşmeye başladı. Mağarada bir yarık bulunduğunu, dışarı doğru açıldığını anladım. Kendi kendime, buradan çıkmaya bir imkan olmalı diye düşündüm. Demek ki mağarada veya bu mekanda bir yarık daha vardı. İşte düşündüm. Işığın bulunduğu tarafa geçip iyice inceleyince dağın üzerinde vahşi hayvanların açtığı bir yarık gördüm. Vahşi hayvanlar oradan içeri doğru giriyor, ölüleri yiyor, doyunca yine aynı yerden dışarı çıkıyorlardı. Bunu görünce içim rahatladı, kendimi toparladım. Ölümden sonra tekrar hayata kavuşacağıma inanmıştım. Uykudan uyanmış gibiydim. Bir yolunu bulup delikten dışarı çıktım. Kendimi bir dağın kenarında, tuzlu bir gölün kıyısında buldum. Bu göl iki denizin ve bir ada ile bir şehrin arasındaydı. Kimse oraya gelemezdi. Çok sevindim. Allah'a şükrettim. Kendi kendime güç aşılayıp mağaraya geri döndüm. Yemeğimi, suyu ve biriktirdiğim mücevherleri aldım. Sonra ölülerden birisinin elbisesini üzerime giydim. Üzerlerinde bulunan akitleri, cevherleri, inci ve gümüşleri, altın ve türlü hediyeleri ve madenlerden alabildiğim kadarını aldım. Orada kaldığım her gün mağaraya iniyor ve orayı gözetliyordum.
Kimi defnederlerse suyunu ve yemeğini alıyor, erkek veya kadın herkesi öldürüyor. Sonra delikten dışarı çıkıp denizin kenarında oturuyordum. Allah'tan bana bir çıkış yolu sunmasını bekliyordum. Allah oradan bir gemi geçirsin diye umuyordum. Mağaradaki her şeyi taşıyıp elbiselerin arasına koyuyordum. Bu hal üzere bir süre kaldım. Bu sözleri söyleyince Şehrazat sabaha ulaştı ve anlatmayı bıraktı. Allah rahatlık versin Doğan. Seni seviyorum.